İlk on beş dakikamız başladı. E, stüdyomuzda üç değerli konuğum var. Avukat Gizem Gonca, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, ve klinik psikolog doktor Yasemin Meriç Kazdal, hoş geldiniz. Sosyolog Profesör Doktor Veysel Bozkurt, siz de hoş geldiniz zincirleme reaksiyona. Şimdi okulda akran zorbalığı, iş yerinde e, mobbing diyoruz, trafikte magandalık diyoruz. Aslında toplamına baktığımızda zorbalık ve tamamı da her yerde. Şimdi şiddet burada bir virüs gibi insandan insana bulaşıyor mu sorusu haklı geliyor. Öyle mi, bulaşıyor mu?
E, bulaşıyor tabii ki. Eee, zaten duygular bulaşıcıdır. En başta bunu söylemek lazım.
Hepsi mi?
E, evet, duyguların hemen hemen hepsi bulaşıcıdır ama çok yüksek duygular, volümü yüksek olan duygular, eee, daha da bulaşıcıdır.
Şiddet duygu mudur?
Şimdi şiddete götüren bazı duygular var. Eee, şiddet bir davranış aslında, bir duygunun, genellikle de bastırılmış duyguların, eee, bir açığa çıkma, patlaması gibi düşünebiliriz şiddeti. Eee, ben hep şunu söylüyorum, yani şiddetle öfkeyi genelde ilişkilendiriyor insanlar ve sanki öfke, eee, kötü bir şeymiş ve kaçınılması gereken bir duyguymuş gibi etiketleniyor. Eee, halbuki hayır, öfke de insana dair bir duygudur, eee, ve öfkelenmek de aslında hakkımız. Eğer içimizden öfke geliyorsa bu duyguyu yaşamak da hakkımız. Ne zaman şiddet çıkıyor biliyor musun? Şiddet, yani bir davranış olarak, eee, öfkemizi doğru şekilde fark edip, tanıyıp, dillendirip sağlıklı bir şekilde ifade edemediğimizde. Bu çok önemli.
Hı hı.
Eee, çünkü öfkeleniyoruz. Hatta bir çocuk çok küçük yaşlardan itibaren bile, eee, öfkelenmeye başlayabiliyor. Ama eğer bu duygusunu tanımıyorsa, bu duygusunu nasıl regüle edebileceğini bilmiyorsa, buna dair sağlıklı rol modelleri yoksa eğer, eee, ne oluyor?
Hı hı.
Ya bu duyguyu bastırıyor ya da sağlıksız bir şekilde yansıtmayı öğreniyor. İşte burada da şiddet kendini göstermeye başlıyor. Tabii ki, eee, bir insan canlısının, eee, şiddete başvurmasını engelleyen çok sayıda dinamik var. Sadece kendi içsel duyguları değil, az önce söylediğim gibi, emm, öğrenme burada çok önemli bir faktör.
Hı hı.
Nasıl bir toplumsal zeminin içerisinde büyüdüğü çok önemli bir faktör. Şiddeti nasıl algıladığı, nasıl anlamlandırdığı, zihninde, ruhunda nasıl bir yere yerleştirdiği çok önemli bir faktör.
Hı hı.
Çünkü günümüzde görüyoruz ki şiddet uygulayan kişiler, eee, saygı görür hale geliyor. Böyle olunca, eee, saygı görmek için, değerli hissetmek için, güçlü hissetmek için bastırdığı birçok duygularla birlikte, eee, bir insan, bir genç, bir çocuk ne yazık ki şiddete başvurabiliyor.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı. Şimdi Yasemin Hanım dedi ki e, öfkeyi doğru olarak tanıyıp hatta işte adını koyup belki dillendirip bastırmadıkça e, dedi şiddetin ortaya çıkmasını işte belki tanımlarken. E, bu durumda e, aslında e, kopya da çekilebilir veya öğrenilebilir olduğunu da mı görüyoruz ailede veya okulda?
Şiddet çok yönlü bir kavram. Yasemin Hanım birçok boyutunu bize özetledi. Yani bu işin bir öğrenme tarafı var ve çok güçlü bir faktör.
Kendimizi tanımayla ilgili bir taraf var. Çocukluğumuzla ilgili yaşadığımız deneyimler var. İşte hani atasözlerimiz de var. Kıratın yanında duran ya huyundan ya suyundan deriz. Üzüm üzüme baka baka kararıyor deriz. Yani biz bir başkasına bakarak öğreniyoruz. Ve e, modeller alıyoruz söylendi. Dolayısıyla bütün bunlar içinde yaşadığımız toplum e, bize belli rolleri öğretiyor. Aslında bir tarafıyla belki ihmal ettiğimiz, görmezden geldiğimiz bir taraf var. Şiddetin aslında bizim doğamızla ilişkili bir tarafı var. Yani daha böyle mesela testosteron oranı, hormonu yükseldiğinde, bu benim alanım dışında ama okuduğum metinler var. Şiddet eğiliminin arttığını görüyoruz. E, hayatta kalma güdümüzün bir parçası olarak şiddeti çoğu zaman kullandığımızı görüyoruz. Bu bizim son derece iptidai güdülerimizden. Ama uygarlaşma sürecinde, sosyalleşme sürecinde biz bu şiddeti kontrol etmeyi, belki e, bahsettiğiniz gibi belli usuller içerisinde, şiddete dönmeyen usuller içerisinde ifade etmeyi, çalışmaya yönlendirmeyi, daha üretken alanlara yönlendirmeyi e, öğreniyoruz. Ya da toplum bize bunları öğretmiyor. E, şunu öğretiyor: pazar yerinde sesi en gür çıkan, en fazla şiddet uygulayan o pazarın en iyi yerini alıyor. Ya da o mahallenin en güzel kızını e, en çok şiddet uygulayan delikanlı alıyor. alıyor. O şiddet uygulayan delikanlı aynı zamanda bir çekiciliğe de sahip olabiliyor kültür içinde. Çünkü korunma güdüsünü uyandırıyor bir tarafı. Bunlar daha böyle karanlık taraflarımız. Çok böyle belki üzerinde durmayacağımız. Dolayısıyla bütün bunlar aslında e, biz de toplu birey olarak o toplumun bize sunduğu imkanlar çerçevesinde şiddeti öğrenip daha üst düzeyde kullanma ya da kontrol etmeyi öğretiyor.
Evet.
Burada esas tabii işin içerisinde bir takım kurumların, kuralların, normların işleyip işlememesi. Mesela normların işlemediği yerde kanun tabii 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 norm, kanun tabii hukukçu arkadaşımız daha başka türlü, daha başka boyutuyla açıklayabilir.
Yani kanunun, yani yaptırım, cezası bu işin. Hı hı. Hı hı. Geleceğiz şimdi, evet.
Normların işlemediği yerde insanlar kendi kurallarını kendileri oluşturmak yoluna gidebilirler. Böyle durumlarda da en kestirme yol bir başkasına güç uygulamak, şiddet uygulamak. Yani o pazarda bıçağı elinize alıp çıktığınızda bu pazar yeri benim dediğinizde gelemiyorsa üzerinizdeki, e, orası sizin oluyor. Başkası da artık diyor ki ya, tamam işte buradaki oradaki en iyi yeri e, bu kişi alıyor. O zaman şiddet böyle çok cezbedici bir şey oluyor. Ve e, seçilmek için, saygı görmek için en önemli yerlerden birisi oluyor. Şimdi televizyonlar, sanırım o konularda soracaksınız ama şimdi dizilere bir bakın.
Oralara birazdan gelelim.
Yani bütün tabii or, oraya daha sonra gelelim.
Evet, yani rol modeller diyorsunuz değil mi? Evet. Hı hı.
Yani toplumda eğer şiddet genel bir şey görüyorsa, kabul görüyorsa, müsaade ediliyorsa E, biz hayatta kalmaya programlı varlıklarız.
Hı hı. Evet, evet.
Hayatta kalmamız için hangi teknik işimize yarıyorsa onu kullanıyoruz.
Hı hı.
Ama biz normları işletirsek, kuralları işletirsek, kuralların işlediği yerde bu kez o kuralların içerisinde bu şey öğreniliyor.
Hı hı. Hı hı. Peki. Hı hı.
Mesela bir şey ifade edeyim. İnsanlar çocuklarına hangi değerleri öğretirler diye sosyologların bir şeyi var. Hayatta neye ihtiyaç duyarsa çocuk onu öğretiyor. Eğer vuran, kıran bir çocuk hayatta kalma konusunda daha yüksek bir şansa sahipse çocuğuna dövüşmeyi öğretiyor, kavga yapmayı öğretiyor. Ama kurallara uyan medeni, e, empati yetenekleri gelişmiş bir çocuk eğer o toplumda daha çabuk kabul görüyorsa bunları öğretiyor. Dolayısıyla burada ebeveynlerin çocuklarına öğrettikleri değerler, şiddet kullanmayı öğrenmek ya da empatiyi öğretmek büyük ölçüde o toplumda o çocuğun neye ihtiyaç duyduğuna bağlı.
Hı hı hı.
Yani aslında bizim e, şiddet konusundaki temel tutumlarımızı içinde yaşadığımız topluma dair algılarımız ve oradaki kurallar belirliyor.
Hı hı. Şimdi oradaki kurallar, oradaki kurallar deyince tabii hukuka dönüyoruz ve acaba burada nerede bir eksik var e, ki biz e, bu e, zaman zaman adalete olan inancımızı kaybediyoruz ve e, hocamın da dediği gibi herkes kendi adaletinin peşine düşüyor. Neden?
Evet, çok da güzel ifade etti hocam. Kesinlikle öyle. Aslında e, Türk Ceza Kanunumuz yeterli düzeyde cezaların uygulanması noktasında oldukça açık. Yani bir kişinin ölümüne sebep olma, e, kişinin cezasında müebbet hapis cezasıyla cezalandırılıyor. Fakat ilerleyen zamanlarda e, bu kişilerin e, hapiste daha e, iyi şartlar halinde e, davranış sergiledikleri göz önüne alındığında bu noktada kendilerine e, daha fazla cezalarında indirim yapılması durumu söz konusu olabiliyor.
Hı hı.
E, bu da daha fazla aslında e, ıslah edilmelerinin önünü de engelliyor. Çünkü bu kişiler aslında cezalarını çok fazla çekmeden bir an önce topluma da karışarak e, o cezalarda ıslah olma durumu da söz konusu olmadan aslında maalesef e, Türk Ceza Kanunu'ndaki e, o cezai süreçleri de yaşamadan daha fazla dışarıda olmak durumunda kalabiliyorlar.
Hı hı.
E, bu da bizim aslında toplum olarak adalete olan inancımızı da zedeliyor. Çünkü kişiler yapmış oldukları eylemlerin e, cezai karşılıklarını tam olarak alamadıklarını gördükleri için şikayetçi olsalar da zaten yine e, dışarıda olacaklar. Yine herhangi bir şekilde cezalandırılmayacaklar düşüncesinde e, kalabiliyorlar kimi zaman mağdurlar.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Özellikle kadın cinayetlerinde ya da çocuklara karşı olan cinayetlerde de aynı şekilde. Yani ben koruma kararı almış olsam da zaten korunmuyorum ya da yine bunu yaptığım için daha fazla bana şiddet gösteren taraf daha fazla kinleniyor ve daha fazlasını yapmak istiyor tarzı davranışlarda da düşüncelerde de olabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii ki biz e, bu noktada hukukçular olarak gerekli mercilere şikayetlerimizi yapmakla yükümlüyüz. Çünkü burada bir tek suçu görmezden gelmek demek aslında birçok suçu da e, peşinde e, sıralıyor ve bu oldukça önüne geçilmez bir hal alıyor.
Hı hı.
E, bu noktada Türk Ceza Kanunu'nun aslında uygulamış olduğu maddelerde cezai müeyyidelerin oldukça açık ve uygulanmasında hiçbir indirim kullanılmaması hali bizim e, biraz olsun hukuka olan güvencemizi de arttıracağını düşünüyoruz.
Hı hı. Şimdi burada e, bu şiddet e, mağdurlar arasında çocuklar var. Failler arasında da çocuklar var. En büyük açmazı da zaten oralarda yaşıyoruz.
Evet.
İstatistik diyor ki Türkiye'deki on şiddet mağdurundan biri çocuk. Ama öte yandan fail de ya da işte mağdurların yüzde on ikisi e, şiddet olaylarında sıfır on yedi yaş aralığındaki çocuklardan oluşuyor. Her on şiddet mağdurundan biri çocuk demek bu.
Evet.
E, şimdi hukukta diyorsunuz ki on sekiz yaş altı için işte suça sürüklenen çocuklar ifadesi kullanılıyor. Bu ifadeyi neden seçiyor hukuk?
Evet. Eee, çünkü on sekiz yaşından küçük birini tabii ki çocuk olarak kabul ediyoruz ve çocuğun, eee, suça sürüklenen çocuk, eee, ibaresini, hani bunu bilerek ve isteyerek yapmamıştır. Zaten çocuk olduğundan bahisle, eee, bu noktada, eee, yetişkin gibi de cezalandırılmaması gerekir şeklinde bir, eee, genel ifade var. Suça sürüklenen çocuk olarak, yani sanık olarak değil, eee, bu suçu yapmaya sürüklenmiştir, kendi bilerek ve isteyerek aslında yapmamıştır şeklinde bir, e, algıyla yaklaşılıyor yargılama aşamasında ve, e, bildiğiniz gibi Türk Ceza Kanunu'nda da yaşı küçük olan, e, kişilere karşı, yani suça sürüklenen çocuklara karşı uygulanan cezai müeyyideler oldukça düşük cezalar almasına sebebiyet veriyor. E, özellikle on iki yaşını doldurmuş olan, yani on iki yaşını henüz doldurmamış olan kişilere karşı hiçbir ceza alınması söz konusu olmuyor.
Hı.
Yani o suçu işlemiş olması ceza alması gerektiği anlamına gelmiyor. E, bu noktada tabii ki o çocukların on iki yaşını doldurmadan herhangi birinin ölümüne sebebiyet vermesi noktasında hiçbir cezai müeyyideye de, e, yaptırmada karşı karşıya kalmadıkları için onlar için bir ceza konusu söz konusu olmuyor.
Hı hı.
Ve bu noktada, e, on sekiz yaşından önce, e, bu tarz suçları işlemeleri halinde aslında hiçbir ceza almıyorlar, e, diyebilir miyiz? Evet, e, yetişkinlere göre, yani on sekiz yaşından büyüklere göre diyebiliyoruz.
Hı hı.
Peki on beş ve on sekiz yaş arasında da, e, aynı mı süreç? Hayır, tabii ki aynı değil. Burada üçe bölmüş Türk Ceza Kanunu.
Hı hı.
E, on iki yaşını doldurmuş, e, on iki on beş yaş arası ve on beş on sekiz yaş arası şeklinde on beş yaşını doldurmuş ve on beş on sekiz yaş aralığındaki, e, suçu işlemiş olan, suça sürüklenen çocuklarda da eğer ağırlaştırılmış bir ceza alması söz konusuysa bunun en fazla yirmi dört yıl alacağını da kanun maddesi öngörmüş.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bir kişiyi öldürmenin cezası on sekiz yaşını doldurmuyorsa yirmi dört yıla kadar olabiliyor. Bu da elbette, e, gerçekten yetişkin olan kişilerde bu suçu işlemelerindeki ceza ile aynı değil.
Hı hı. Hı hı. Peki. Hı hı. Çocukları şiddetten uzak tutmak mümkün mü?
E, mümkün tabii ki. Ee, yani ben bu konuda çok da karamsar bakan bir kişi değilim, bir uzman değilim. Mümkün e, ama çok kolay değil.
Ee, mümkün ama biz yetişkinlere çok iş düşüyor. Ee, biz bu kadar e, şiddet diliyle konuşurken, biz bu kadar şiddeti meşrulaştırırken, biz bu kadar şiddeti hayranlıkla izlerken, e, biz bu kadar ya çok güzel değil miydi gibi bir yerlerden beğenirken aslında o şiddetle gücünü gösteren, varlığını gösteren kişiyi, lideri, sporcuyu, politikacıyı, sanatçıyı, oyuncuyu, arkadaşımızı, akrabamızı.
Hı hı.
Böyleyken tabii ki çocuklara şiddetsiz bir zaman, şiddetsiz bir algı, şiddetsiz bir davranış biçimi aktarabilmemiz mümkün değil.
Hı.
Yani bu işin hukuki tarafı tabii ki çok önemli ama e, bence şiddeti konuşurken sadece bireysel faktörleri değil, toplumsal faktörleri çok çok konuşmamız gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü e, ben şundan eminim ki bir çocuk e, gerçekten patolojik bir anne babayla büyümüyorsa ve sadece değerlendireceğimiz orasıysa işler çok kolay. Yani ciddi bir e, istismar yoksa, ihmal yoksa ve patolojik bir anne babayla büyümüyorsa çocuk neden şiddete meyilli olsun ki? Ama bugün baktığımızda çok sakin, çok özenli büyütülen çocuklarda da şiddete meyil olduğunu görüyoruz. Çünkü e, bir çocuğu sadece anne babasıyla da değerlendiremeyiz. Bir toplumun içinde büyüyorlar ve çok erken yaştan itibaren, özellikle günümüzde sosyal medyayla, internetle çok erken yaştan itibaren daha iki yaşındaki, üç yaşındaki bir çocuğun dünyanın bir tarafındaki bambaşka bir çocukla, hatta yetişkinle etkileşime geçtiğini görüyoruz.
Evet. Hı hı.
Onun çektiği videoları izlediğini görüyoruz. Oradaki üstü kapalı ya da açık şiddeti e, gördüğünü, izlediğini ve hatta o çocuğun algısında bunu eğlenceli, komik hale getirecek bazı unsurlarla içselleştirdiğini görüyoruz.
Hı hı.
E, anne babalar özenle çocuklarını yetiştirip kreşe yolluyorlar. Kreşte çocuklar, başka çocuklar, başka aileler tarafından yetiştirilen ve bu özenle, bu dikkatle yetiştirilmeyen çocuklar tarafından şiddete maruz kalıyorlar. E şimdi ne oluyor? Burada bir çıkmaza giriyor. O yüzden bunu toplumsal olarak bakmamız gerekiyor ve bir değişime gitmek gerekiyorsa eğer bu değişime elbette ki bireylerin kendilerine dönmeleri gerekiyor ama toplumsal bir değişime adım atmadan aslında gerçekçi sonuçlar almamız mümkün değil.
Hı hı. Hı. Hı hı. Peki.
Çünkü görüyoruz anne babalar hep şunu söylüyor: ben ne yaparsam yapayım çocuğum okula başladığında ya da sokağa çıktığında, arkadaşlarıyla iletişime geçtiğinde şiddet eve geliyor.
Hı hı. Hı hı. Peki.